Benim adım YetOyun. Oynarım her türlü oyun. Tarık'la bir olup gezerim oyun oyun. Oyunları oynarım, like'ları alırım, arabayı basarım, yumruğumu çakarım.
Dikkatli olmalısınız, YetOyun geliyor. Ejderha sizi ateşiyle yakıyor. Tarık'la videoları çekiyoruz ve kanalın yıldızına da Tarık'tır diyoruz.
Abonelerim beni şaka gibi görüyor. Herkes bu kanalda şen şakrak eğleniyor. Videoları çekiyoruz, dünyalara yayıyoruz. Bizi izliyorlar. Aboneyi kasıyoruz. Yakında çekeceğim oyunlar. Yeah.
Roblox, Minecraft, LoL, Valorant, Among Us, People Playground, Assetto Corsa, Brawl Stars. Yeah. Aboneyi kasıyorum, like'ları alıyorum. Roblox'a giriyorum, oyunları oynuyorum, yorumları alıyorum, videosunu çekiyorum. Sizinle birlikte her zaman coşuyorum.
Benim adım YetOyun.
Yeah.
Tarık'la bir oyun.
Yeah.
Benim adım YetOyun.
Yeah.
Tarık'la bir oyun.
Perfect music.